Hemşerilerim, düşünce topluluğumuzun yaptığı bu etkinlikte yer almak bizim için özel bir durum. Biz öğrenciyi önemseyen bir belediyecilik anlayışıyla çalışmaya gayret gösteriyoruz. Zira seçim taahhütlerimiz içerisinde Burdur'un tarihiyle, kültürüyle, turizm ayağıyla ve en önemlisi öğrencisiyle büyüyebileceğini ifade eden açıklamalarımız ve bu yönde çalışmalarımız olacağını başından itibaren söylemiştik. Bu anlamda da bugün aramızda başkan yardımcımız var. Ali Bey bizimle birlikte. Zabıta müdürümüz, Fen İşleri müdürümüz, Park Bahçeler müdürümüz bizimle birlikte. Çünkü biz sizden gelecek talepleri mutlaka kendi kurumumuz içerisinde birimlerimizle doğru değerlendirmek zorundayız. Bir kurum çalışması içerisinde kurumu yöneten kişi olarak Kurum içerisindeki yetkili müdürlerin doğrudan olaya müdahale etmesi bizim için çok önemli. Çok büyük bir şehir değil ama yönetimi çok da kolay olmayan bir şehirde yaşıyoruz. Çünkü bir değişim süreci içerisindeyiz. Üniversite geldi şehrimize. Henüz üniversitesini özümseyebilmiş bir şehir anlayışını maalesef ortaya koyamadı. Bu değişimi yaşamak zorundayız. Bu değişim için de yerel yönetim olarak biz değişimi başlatan asıl ana unsur olmayı hedefledik. Bunun için de gayret gösteriyoruz değerli arkadaşlar. Sizden gelen sorunları gerek sosyal medya aracılığıyla gerekse bize iletilen kanallar aracılığıyla değerlendiriyoruz. Rehabilite edilebilecekleri etmeye çalışıyoruz. Yeniden düzenleme gerektirenleri yeni düzenlemeler ve yeni yapılacak işlerin de planlamasını yapıyoruz. Tabii ki olanakları kısıtlı ama imkansızı olmayan bir şehirdeyiz. Başaracağız. Sizleri önemsiyoruz. Zira üniversite bundan sonraki süreçte şehrin en büyük dinamiği olacak. Bunun da biz farkındayız. Bir yerleşke var ve bu yerleşke şehirden yaklaşık on kilometre ötede. Bunu kaderine terk edemeyiz. Yani üniversite ayrı bir, yerleşke ayrı bir kavram, şehir merkezi ayrı bir kavram diyemeyiz. Bunu da demiyoruz zaten. Biz yaptığımız çalışmaların hemen hemen çoğunda halkımızın refahını, güvenini düşünürken öğrencinin de şu anda on binin üzerinde on beş bine yaklaşan bir popülasyonla Burdur için her anlamda, ekonomik, sosyal, kültürel anlamda da Burdur'a katkı koyduğunu ve bundan sonra da daha fazla koyacağına inanarak bu yolda adımlar atıyoruz. Bir diğer husus, bir öğrenci Burdur'u neden seçmeli, neden tercih etmeli seçeneğini geniş tutabilmenin yollarını arıyoruz. Bugün üniversite deyince akla bir üniversite şehri olarak birkaç büyük şehir gelirdi eskiden. İstanbul, Ankara, İzmir. Son dönemde buna Eskişehir ilave edildi. Eskişehir benim için çok uzak bir yer değil. Yılmaz Büyükerşen hocamla da belli bir diyalogumuz var. Oradaki e, merkezdeki belediye başkanlarıyla da e, belli bir yol aldık, belli bir diyalogumuz var. Nasıl bir üniversite şehri yapıldığının izlerine, izlerini takip ederek bir takım şeyleri de planlarken yapılmışları, hataları yapmadan doğrulara daha çabuk ulaşma adına bir takım şeyleri rol model olarak aldığımız şehir de Eskişehir değerli arkadaşlar.
Şimdi tabii ki soru cevap bölümünde sizlerden gelecek mutlaka öğrenci ihtiyaçlarını, öğrenci gereksinimlerini ortaya koyarak yol alacağımız bir takım şeyler var. Sorunların farkındayız. Bunu değerli hocalarımızla, sizden gelen taleplerle, şehir merkezinde gözlemlerimizle ve yaşanmışlıklarımızla ve yaşayacaklarımızla hem değerlendiriyor hem de tahmin edebiliyoruz. Önemli olan sorunları tespit ettikten sonra doğru çözümlere doğru yerden gidebilmek. Deneme yanılma yöntemiyle değil, öngörüler ve projeksiyonlar ışığında bir takım doğruları bulabilmek. En kısa zamanda doğru çözümlere ulaşmak. Asıl hedefimiz de bu. Şimdi biraz önce Hakan Bey de söyledi değerli hocam. Farklı kültürlerden, farklı şehirlerden geldiniz. Buradan olanakları çok daha iyi olan şehirlerden gelen arkadaşlarımız olduğu gibi Burdur'dan olanakları kötü olan şehirlerden gelmiş arkadaşlarımız da olabilir. Tabii ki bizim asıl hedefimiz en iyi olanakları sunabilen bir şehri yerel yönetim anlayışıyla burada yaratabilmek. Asıl hedefimiz bu. Ucuz bir şehir, ulaşılabilir bir şehir, ulaşımında problem yaşamayan bir şehir, taşımacılık sorunlarını şehir içi anlamında söylüyorum, çözebilmiş bir şehir, öğrenci ayağında bakıldığı zaman barınma sorunları çözülebilmiş bir şehir, kentleşmenin, yapılaşmanın çarpık olmadığı, güvenin, refahın her noktasına yayılabildiği ve gece on ikide birde özellikle tabii ki ülkemizin en önemli sorunlarından bir tanesi de bu, bayan öğrencilerimizin güven içerisinde bir yerden bir yere ulaşabildiği bir şehri yaratabilmek hedeflerimiz arasında. Tabii ki bunlar temel yapmamız gerekenler. Bir taraftan da sosyal kültürel etkinliklerin fazla olduğu, öğrencinin bir Antalya, bir Isparta, bir Denizli, bir Muğla seçeneğini değerlendirmediği, Burdur'da aradığını bulabildiğini, sinemasıyla, kültürüyle yeterli, e, tiyatrosuyla yeterli olabilen kültürel etkinliklerin yapılabildiği, park bahçeleriyle, çeşitli sosyal donatı alanlarıyla öğrenciye yetebilen, öğrencinin keşke şu da olsa demediği bir Burdur'u yaratabilmenin hedeflerindeyiz değerli arkadaşlar. yirmi bir ay oldu. Geçen yıllarda burada öğrenci olan arkadaşlarım ve öğretim görevlisi olan değerli hocalarımla da zaman zaman bunu görüşüyoruz, konuşuyoruz. Geçenlerde beni kendileri değerli hocalarım senatoda ağırladılar. Senato toplantısına geçiyordum, uğradım, bir e, çalışmaydı. Katıldım. Çok da e, açıkçası değerli hocalarımdan geri bildirimleri aldığımda da e, çok da keyiflendiğimi söyleyebilirim. Eleştiri mutlaka yapılacak. Eleştiriler bizim doğruyu bulmamız anlamında çok yol gösterici şeyler. Ama hani eleştiriyle hakaret arasındaki sınırı da ayrımı da çok iyi yapmak gerekiyor. Ya ben sizleri çok seviyorum.
Türkiye'nin en genç il belediye başkanlarından bir tanesiyim. Öğrenciliğim biteli hemen şunun şurasında yirmi yıl kadar olmuş. Baktığım zaman çok da uzak değilim. Ee, eğer fırsatım olursa da en azından bir akademik kariyer anlamında da bir şeyler yapabilmek için zaman ayırmayı düşünüyorum. Okumayı çok seviyorum. İnsanın kendisini geliştirmesi lazım. Sadece bildiklerimizi konuşarak çok fazla bir yere gitme şansımız yok. Daha çok okumalıyız, daha çok araştırmalıyız. Tabii ki bin dokuz yüzlü yılların ve daha öncesinin çok büyük önderi, dünya tarafından kabul görmüş bir liderimiz var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Onun ışığında birçok şeyi Türkiye bugüne kadar başardı ve birçok konuda da Ulu Önder Atatürk'ün bize uyarıları hala güncelliğini korumakta arkadaşlar. Eğer Sayın Hocam müsaade ederse bu konuda da birkaç şey söylemek isterim. Ee, sadece kentten ibaret değiliz. Jeopolitik önemi açısından baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti tehdit hiçbir zaman coğrafyasında bitmemiş bir nokta. Bunun için etnik kimliğimiz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun, düşüncelerimiz ne olursa olsun, siyasetteki farklılıklarımız ne kadar zengin olursa olsun, ortak noktamız olan bir takım değerleri asla yok saymayalım. Bunların üzerinden siyaset yapmayalım. Bunların üzerinden farklı noktalara ayrışmayalım. Ortak bir dinimiz var. Birçoğumuzun yüzde doksan dokuzunun Müslüman olduğu bir coğrafyada yaşarken bunu birilerinin daha fazla sahiplendiği ya da birilerinin yok saydığı noktaya getirmeyelim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı döneme ait yaşanmışlıklarını o döneme ait değerlendirerek bugünlere ışık tutalım. Bütün bir dünyanın dönemine ait kabul ettiği bir lideri bugün o günleriyle değerlendirerek farklı noktalara çekmeyelim. Bakın bugün burada karışık oturabiliyoruz. Bugün farklı düşüncelerle bugün burada toplanabiliyorsak bu çok kolay bir edim değil arkadaşlar. Bu çok uzun zamanın bir birikimi. Burada farklı düşünceleri, farklı siyaseti, farklı etnik kimlikleri bir arada barındırabiliyorsak bugün burada bulunmamızın sebebi olan o günlere de çok hor bakmamak lazım. Bu anlamda da birbirimizi daha iyi anlayacağımıza inanıyorum. Ben kenti yöneten bir kişi olarak her zaman görüş ve önerilere açık olduğumu, en iyisinin hiçbir zaman benim bilmediğimin altını çizerek, akıl akıldan üstündür diyerek sizlerin görüş ve önerilerini ulaşımdan kent yaşamına, barınmadan iaşeye, yeme içmeye, sosyal yaşamdan eğlenceye varıncaya kadar her konuda sizlerden gelecek önerilerin bizler için çok anlamlı olduğunu söyleyerek sözlerimi de çok da uzatmadan, sizleri sıkmadan diğer konuşmacılara da söz hakkı tanıyarak sizlerin sabrına sığınıyorum ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Benim sorunum otobüs e, şoförlerinin davranışlarından dolayı. Geçen gün başıma bir olay geldi. Ben otobüsten tam inerken kapağı kapattılar. E, arada sıkıştım yani. İlk geldiğim dönemlerde de ayakkabım, topuğum oraya sıkışmıştı. Aynı şekilde hiçbir şekilde şoför dikkat etmeden gitti yani. Ben bundan rahatsızım. O yüzden dile getirmek istedim. Teşekkür ederim.
Yani ilave mi?
Benzer bir şey.
Aynı şekilde
Aynı şey mi?
Kime yöneltmiştim?
Yani büyük bir ihtimalle beni ilgilendiriyor galiba bu ama değerli arkadaşlar, şimdi dünyanın her yerinde ufak tefek kazalar var. Bunlar ne kadar çok ihtimam gösterirse de zaman zaman olabiliyor. Önemli olan bunun herhangi bir kasıtla veya ihmalle yapılmaması. İnsan, yani sonuçta insan faktörünün olduğu her yerde bir sürü şey yaşayabiliyoruz. Biz bu arkadaşlara dediğim gibi iki günlük bir eğitim düzenledik. Eğitim semineri düzenledik. Empati kurmalarını istiyoruz. Ama zaman zaman bu tip olumsuz davranışlar olabiliyor. Bize burada düşen denetleme görevidir. Zaten Burdur Belediyesi'nin denetiminde özel halk otobüsüdür. Biz denetimlerini yaparız. İstihap haddi, yani yolcu taşıma haddiyle ilgili, kapasitesiyle ilgili fazlalık olduğunu düşünüyorsanız yüz elli üç arayabilirsiniz. Zabıta müdürlüğümüzdeki yirmi dört saat ulaşabilecekleri telefon yüz elli üç üzerinden. Değil mi İbrahim? Yani müdürümüzün telsizi yirmi dört saat açık. Onun açık olmazsa amirimize mutlaka ulaşırlar. O denetimi bizzat yol güzergahı üzerinde de yaptırabilirsiniz. Ama önemli olan burada şu: otokontrol mekanizmasını doğru çalıştırabilmek. Yani biraz önce de söyledim ya, altmış beş yaş üzerinde kapıdan giriyorken bana yan baktı, beddua etti diyen duygusal bir vatandaş profili var. Başınıza gelen hiç olmasını istemediğimiz bir şey. Yani bunlar çok münferit şeylerse bunların üstesinden gelmek kolay ama belli bir alışkanlık ve belli bir savrukluk, düzensizlik içerisinde bunu yapıyorlarsa da bununla da ilgili gerekli uyarıları, önlemleri alırız. Buyurun.
Evet,
Ee, İngilizce öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim hocam. Aynı zamanda topluluğumuzun üyesiyim. Ee, yeni rektörlük binası yapıldı, bitti. Şu an herhangi bir eksiklik olduğunu hani sizlerin tarafından düşünmüyorum. Ee, yalnız resmi törenler eski rektörlüğün orada, Atatürk Anıtı'nın orada yapılıyor. Rektörlük binası bitmişken büyük bir Türk bayrağı ve yeni bir Atatürk Anıtı'nın yapılması, hani bunun projesi başlandı mı veya hani süresi niye bu kadar gecikti? Bütün bir rektörlük binası bitmişken. Sorum bu şekilde hocam.
Olarak verilerek Her bir metreye bir bisiklet olarak geri dönüş olacak bir proje olacak.
Teşekkür ederim.
Yani bunun çalışmasını yapıyoruz ancak şehir merkezinde bisiklet yollarını fiziki olarak oluşturabilme şansımız çok yok. Engelli kaldırımının, engelli iniş rampasının önüne bile araç park eden bir anlayış içerisinde maalesef bisiklet yolu oluşturabilme şansımız çok yok. Çünkü bakın Gazi Caddesi'ni yeniden çift yönlü trafiğe açtık. Bu Burdur'un dokuz yıllık bir beklentisiydi. Biz bunu yeniden hayata geçirdiğimizde öngördüğümüz sağ parkların hiç olmamasıydı. Ama sağ parkların hiç olmaması gibi bir kavramı hiç olduramadık. Ya burada maalesef biraz insanımızın birbirine saygı göstererek davranış biçimini geliştirmesi lazım. Düşünün, sağ park olmasaydı Gazi Caddesi'nde bisiklet yolu yapabilir miydik? Gayet rahat yapabilirdik. Hiç, hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bisiklet yolu için standart bir seksen ila iki arasında. Yani iki metrelik bir mesafeyi ayırdığınız takdirde çok rahat gidiş dönüş bir bisiklet yolunu oluşturmuş oluyorsunuz. Ama sürekli parkların yapılmış olması şehir merkezinde bunu engelliyor. Nasıl bir güzergah? Atatürk Mahallesi, yani Burkent'ten başlayan, Kredi Yurtlar Kurumu'nun önünden geçen Nene Hatun Caddesi ile İbrahim Zeki Burdurlu Caddesi'nden Yeni Sanayi ve organize sanayiye kadar giden bir yol güzergahını belirleyebiliyoruz. Ya en azından iklim koşulları el verdiği ölçüde vatandaşımız eğer bisiklet kullanmayı isterse ana arterden değil de bir paralel yoldan şehre paralel gidebilecek. Yani bunun altyapısını hazır, yani hazırlamak üzere bir çalışma yapıyor arkadaşlarımız. Ee, anaokuluna gelince e, bunu üniversiteyle işbirliği içerisinde yapabiliriz. Ya bunu e, çok zor bir şey değil. Ana sınıfları, anaokulları için çok yüksek katlı binalar istenmiyor. Onun zaten e, temelinde yatan tek katlı, düz ve e, mümkün olduğu kadar bahçesi olan, oyun parkı olabilen bir alan isteniyor. Üniversitemizde de bu alanlar yeterince müsait. Birlikte bir çalışma yapabiliriz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Yalnız şimdi arkadaşlar, hocam bir soruya yanıt verecek ama şimdi salon yavaş yavaş boşalıyor. Ben daha vizyoner bir şeyler istiyorum aslında sizden. Günlük sorunlar, sıkıntılar, bunların inanın siz kadar biz de farkındayız. Yani otobüslerin bunun için defalarca çalışma yapıyoruz ve sürekli rehabilite ediyoruz. Sürekli bir şeyleri değiştiriyoruz. Dünyaya bakış açısından tabii ki bugünkü panelimizin konusu şehir ve üniversite ama ya şunları belki bizden istemeniz gerekir. Daha çağdaş modern bir kent için daha e, mesela bitmeyen bir kültür merkezi var. Onun ne zaman biteceğini ve oralarda ne zaman oyunların sergileneceğini, oralarda ne kadar çok kültür sanat etkinliklerin yapılacağını merak etmenizi istiyorum. Burdur'da neden bir düzenli tiyatronun olmadığını veya tiyatro topluluklarının neden üniversite içerisinden yapılarak gelmediğini, sanat topluluklarının oluşturulmadığını, resim galerilerinin neden açık olmadığını, yani bunlara da bakmak lazım değerli arkadaşlar. Ya üniversiteli olmak sadece Kredi Yurtlar Kurumu'ndan üniversiteye gidip gelmekten ibaret değil. Vizyonumuzu değiştirelim. Bakın biz özgür bir şehir yaratmanın derdindeyiz. Biz güvenli bir şehir yaratmanın derdindeyiz. Bir sosyal şehrin nasıl yaratabileceğinin vizyonunu araştırma derdindeyiz. Bunlardan bize katkı koyun. Yani içimizde Eskişehir'den, İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Kayseri'den, Sivas'tan, Samsun'dan, Trabzon'dan gelen çok değerli öğrenci arkadaşlarım var. Orada gördüğü şeyleri bizlerden isteyen öğrencilerin olmasını istiyoruz. Yani inanın bana gelen mesajları değerlendirdiğimizde üç aşağı beş yukarı aynı şeyler geliyor. Yani o anda otobüsü gelmeyen kırk beş, tabii ki bunlar da önemli. Yani bir dersi kaçırmanız bizim için çok anlamlı. Kaçırmamanız önemli. Ama e, vizyonumuzu biraz geniş tutalım. Gelişen bir üniversite sadece binalarıyla değil, buradaki genç, dinamik bir akademik kadrosuyla da sizlere hizmet vermek isteyen ve sizlerden talep bekleyen aç bir kadro var. Bunları da doğru değerlendirmek lazım. Bakın biz buraya bir başkan yardımcısı veya birim müdürü gönderebilirdik. Bu panele o arkadaşımızın da katılmasını sağlayabilirdik. Ama ben sizlerle birlikte olmak istiyorum. Yani sizlerin vizyonu bizler için çok önemli. Farklılaştıralım, taleplerimizi değiştirelim. Mesela Burdur halkı bizden ne istiyor? Yol istiyor, kaldırım istiyor, ne bileyim işte halk otobüsü durağı istiyor. Ya bunlardan ibaret olmamalı. Vizyonu yakından takip edebileceğiniz bir belediye sinemasını bizden istemenizi isterim. Sorduk Burdur halkına, yüzde yetmişe yakın A V M istiyor. Değerli arkadaşlar, bu kadar basit olmamalı. A V M birçok ihtiyacımızı karşılayabilir ama bir yaşam biçimi olmamalı. Bence farklılaştırmalıyız. yirmi yedi kat bizden daha fazla okuyan bir Japonya'yı adamların kafası bizden çalışıyor diyerek kestirip atamayız. Biz de okumalıyız. Biz de vizyonumuzu geniş tutmalıyız. Eğer bir dil biliyorsak ikinci dili öğrenebilmek için kursları talep etmeliyiz. Belediyeye bu konuda katkı vermeliyiz. Yabancı dil bölüm, yabancı diller bölümünden işbirliğiyle Burdur halkına bir İngilizceyi, bir Almancayı ya da bir Latinceyi öğretebilmek için eğitim seminerleri ve kursları düzenlemeliyiz. Yani bunlara bakalım, bunları yapalım. Bakın değerli hocalarımızla da çoğu zaman konuştuğumuz sadece öğrencinin ulaşım problemi. Biz bunu çözdüğümüz zaman öğrencinin bütün sorunları çözülecek. Ya da işte dört yılını tamamladığı zaman çok iyi bir üniversite eğitimi almış olacak mı? Bence değil. Biraz da buralara kafa yoralım. Birlikte bunları düşünelim. Bu konuda bize öneriler getirin. Yapılabilirleri birlikte değerlendirelim. Evet, teşekkür ederim.
Evet, şu aşamada.